إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من النار. Hamd alemler Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Ona hamd ederiz, ondan mağfiret dileriz. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine, sahabelerine, tabi tabinlere Allah'ın selamı ve rahmeti onların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, hutbeme başlamadan önce bugün Zilkaide'nin yirmi beşinci gününde bulunmaktayız. Az bir müddet Zilhicce ayına kalmıştır. Zilhicce ayıyla alakalı bugün aktaracağım bazı şeyleri kısaca sizlere. Onunla alakalı çok fazla sohbetler yapılmış. Zilhicce'nin fazileti, Zilhicce'nin, Zilhicce ayının içinde yapılan ameller, bunları bahsettim size çok defa. Bugün anlatacağım konu gene Zilhicce ayıyla alakalı ama şu başlığı bahsedeceğim. Zilhicce'nin ilk on gününün diğer ayların on günlerine yerine üstünlüğü. Bu şöyle bir şey bahseder. Zilhicce ayının bütün ayını mı yoksa o on gününü mü bahseder? Yani şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bu on günde yapılacak olan ameller ve ibadetlerdir.
Şunu anlamanız gerekiyor. Neden Zilhicce ayı var? Ki başka aylar bahsedilen başka farklı hadislerden geliyor. Neden Zilhicce ayı? Şunu bahsediyor değerli kardeşlerim. Zilhicce ayında bu ayın Arapların yanında on iki, on ikinci ay sayılmanın sebebi. on ikinci ay. Arapların yanında. Yani senenin değişmesidir. Hicri takvimine göre on ikinci aydan sonra birinci ay gelir ve bin dört yüz kırk altı ise şimdi bin dört yüz kırk yedi olacak. Bir ay sonra bahsediyor. Bu Zilhicce ayı daldığı zaman. Ve Zilhicce ayı bitene kadar. Çünkü biz Zilhicce ayının on gününü bahsediyoruz. Ve bu ay Arapların arasındaki dört tane haram aylardan bir tanesi. Neden haram? Çok o aylara önem verdiler, değer kıymet verildiler o aylara. Ve bu ayların içinde değerli kardeşim Ramazan'dan önce iki ay bahseden Recep ayıdır. Sonra bu ay Zilkayda ayıdır. Sonra Zilhicce ayı, sonra da Muharrem ayıdır, birinci ay. Bunların kıymeti ve değeri var. Ve her ayın fazileti bakımında, değeri hakkında bir şeyler var. Düşünün, Muharrem ayında da özelliği bir şey var o ayın içinde. Ama şunu anlamamız gerekiyor. Zilhicce'de neden o ayda bu değeri ve kıymeti bahsediyor? Çünkü Allah Subhanahu ve Teala özellikle bir sürede Kur'an-ı Kerim'de vel fecr ve leyali aşr ve şef'i vel vetr. Bakın neye kastediyor? Vel fecr. Yani fecre andolsun. Nedir bu fecir? Tefsir alimleri bununla alakalı diyor ki bu sabah namazı vakti bazılarına göre. O vakit sabah namazının dalması. Günün ilk başlangıcı. Yani fecir sadık doğuşuyla, namazın dalışıyla bahseden tefsir alimlerde bunu diyor. Vel fecr. Fecre andolsun ki, sabaha andolsun ki, tan yerine andolsun ki, bütün meallerde bu manada fecri bahsediyor. Ve leyalil aşr, on günün içisini bahsediyor. on güne. Peki on günün içinde müfessirlerde, Kurtubi'de, İbn-i Kesir'de Mesruk'tan bize rivayet geliyor. O on gün değerli kardeşlerim, o on günü, on gece andolsun. Mesruk dedi ki bunlar yılın en faziletli günleridir. Yılın en faziletli günleridir. Şimdi şöyle bir şey düşünün değerli kardeşlerim.
Ramazan ayının son on gününün ile Zilhicce ayının on günü, yani fazilet bakımında, en üstün bakımında konular üzerine konuşulan şey onun zamanında değerini anlattırıyor. Kadir Gecesi'nin on günün içerisinde tek gecelerinde anlattırdığımız gibi Zilhicce ayında Zilhicce damlasıyla anlattırırız. Onun faziletini o günlerinde. Peki bununla alakalı Abdurrezzak El-Musannef'inde bir hadis getiriyor değerli kardeşlerim. Ve hadisin bölümünde şöyle diyor. Bu on gün aynı zamanda Arefe gününde içinde alınmaktadır. Arefe günü dünya günlerin en faydalısı, en efdali olduğunu rivayet edilmiştir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ne diyor? Allah katında en büyük gün Kurban Bayramı'nın ilk günüdür, sonra da ikincisi günüdür. Bakın tefsir alimleri bunu dedi. Şimdi sadece burada Abdurrezzak El-Musannef'in de getirdiği şeyde dünya günlerinden Arefe günü, hadislerin bölümünde, başka bir hadislerin bölümünde de ise Kurban Bayramı'nın birinci günü, Zilhicce'nin onuncu günü kastediliyor. Ve değeri kıymetini değerli kardeşlerim bilmemiz gerekiyor. Çünkü değerini ve kıymetini o günlerde ne amel işleyeceğimiz ayrı bir konu ama değerini ve kıymetini bilmen gerekiyor. Çünkü İbn Ömer'den gelen bize rivayet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah katında Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan amellerden daha değerli ve daha sevimli yoktur der. İbn Ömer'in getirdiği rivayet. Daha sevimli, daha fazla, daha değerli. Yani düşünün şöyle, hadislerin önünde ben örnek vereceğim size. Mesela neden örnek vereceğim? Soruyoruz. Bir hadis ile alakalı Peygamber'e sahabeye geliyor. Allah Resulü bana en faziletli amelleri bahset. Yani şöyle diyor. Sahabe geliyor fazilet bakımından. Şimdi zamana ve mekana göre konuşuyoruz. Zaman geldi. Zilhicce ayı geldi. O zamanda lazım Zilhicce'nin on gününün değerini bilesin. Kıymetini bilesin. Peygamber'e sahabe geldiği zaman bana en güzel amelleri bahset. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam der, vaktinde namaz kılın. Bu birinci hadis. İkinci hadiste başka bir sahabe geliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hangi amel en faziletlidir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, Allah'a ve Resulüne iman etmektir.
Şimdi farkı anladınız mı? Ve soruyorum sizden. Allah'a ve Resulüne iman etmek en fazla bakımından İslam'a dalırken ayırmış onu, Peygamber Aleyhisselam bahsetmiş onu. Ama namazı bakımında da en faziletli vaktinde zamanında namaz kılasın. Şimdi anlayın, bu zamanla alakalı mesele. Zamanın içinde yapacağımız işlerdirler, amellerdir. Bu amellerin sünnet olan ameller var ki bunun tersi olmasın, bidat olmasın. Çünkü insanlar her ayın esnasında bir şey konuşulduğu zaman ya sünnettir ya da bidattır. Ya sünnettir ya bidattır. Sünnet varsa bidatı yapmaman gerekir. Şimdi bidatı sadece varsa bidattan da sakınman gerekir. Maalesef bugün değerli kardeşlerim, o ayların içinde Recep ayında düşünün bir bidatler var. Kandil geceleri. Ama kandil geceleri yaparken biz bunları yapmıyoruz. Zilhicce ayında konuşacaklar ama herhangi bir şeyle alakalı konuşamazlar. Çünkü orada sabit olan hadisler var. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize başka bir hadiste Cabir'in rivayet ettiği hadiste Peygamber aleyhisselam ne diyor? ZİLHİCENİN ilk on günü dünya günlerinin en değerlisidir, en kıymetlisidir, en faziletlisidir. Dünya günlerinde. Yani gün bakımında bakıyoruz. Çünkü Allah subhanahu ve teala diyor, Kur'an-ı Kerim'de Allah size on iki ay belirlemiş. O on iki ayın içinde dört ay haram aylar var. Şimdi on iki ay bir sene yapıyor. Ve dört gün içerisindeki bir tanesi Zilhicce ayıdır. O zaman biz değerini ve kıymetini bilmemiz gerekiyor. Çünkü onun değerini ve kıymetini anlamayan neden Zilhicce ayında bunu yapacağız, bu amelleri, bu nedenleri Allah katında en faziletli bakımından. Çünkü o günlerde yapılan amellerin sevabı ve daha yüksek derecede. Yani düşünün bile daha yüksek bir derecede. Ha, diğer günlerde amelleri terk edeceğiz mi? Hayır. Amelleri bilakis devam edeceğiz. Alıştıracağız bizi amellere. Çünkü onu terk edirsen o anda Zilhicce on gün dalsa sen o amelleri alışmadığın için zor gelecek sana. Ve zor esnasında sana gelince zikir şimdi yapayım, dua yapayım, Kur'an okuyayım, istiğfar edeyim, tövbe yapayım, haramlardan sakınayım. Bunu aklına geldiği zaman düşünüyorsun ama geliyor ki hayatında Kur'an-ı Kerim'i iki sayfasını açmadın. Ya da bu günlerin altı ay, üç ay, bir ay Kur'an-ı Kerim'le uğraşmadın. Zilhicce ayı daldı birinci gününde, onuncu gününe kadar güzel ameller son işleme, fakat sen alışamadın. Daha birinci günden zor geliyor sana. Onun için değerli kardeşlerim, bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerden Ebu Said el-Hudri rivayet ettiğine Musned'de İmam Ahmed Hanbel'in Musned'inde bulunuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında, Kurban Bayramı'nda hutbe yaparken o günde şöyle diyor, dikkat edin. Dikkat edin.
En mukaddes gününüz, en değerli gününüz bu günler. Dikkat edin. En mukaddes ayınız bu aydır. En mukaddes, en değerli bu aydır. Dikkat edin, en mukaddes, en değerli beldeniz, kasabanız, devletiniz bu beldede, bu kasabadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiştir değerli kardeşlerim. Şimdi biz buradan kısaca anlıyoruz ki وَالْفَجْرِ وَلَيَالِ الْعَشْرِ وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ. Bizim وَالْفَجْر'i anlayacağız. وَلَيَالِ الْعَشْرِ o on geceyi bahseden, o on geceyi de on gününün değerini, kıymetini anlayacağız ve güzel ameller işleyeceğiz. Bunu bahsediyor. Değerli kardeşlerim, وَلَيَالِ الشَّفْعِ. Ya, üçüncü ayette dediğim gibi neyi bahsediyor? Çifte ve teke. Çifte ve teke. Şimdi müfessirlerden bazıları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fecr suresini okuyor. Vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel veter okuduktan sonra bir hadis aktarıyor sahabeye. Dikkat edin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisin içinde bahsediyor. Fecre andolsun. O on geceye, on geceye, on gece kasteden hadisin bölümünde Kurban Bayramı'nın on gecesidir. Yani Zilhicce ayının on günüdür. Tek günü değerli kardeşlerim, değeri ve kıymeti tek gün de Arefe günüdür. Çifte, çifte Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. İşte müfessirler bu ayet hakkında dedikleri sebep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bahsediyor. Peki değerli kardeşlerim, ne olaylar oldu ki bu on günün esnasında değeri ve kıymeti vardır? Ben iki tane olayı bahsedeceğim. Birinci hutbemi bitireceğim, ikincide devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, o on günün içinde başka değerli Allah, Allah Azze ve Celle bize değer ve kıymet bahsettiği bir şey var. Bu da Musa Aleyhisselam'ın verdiği kırk gün vadenin içinde bulunduğu günler olmaktadır. Musa Aleyhisselam verilen kırk gün. Tur Sina dağının üzerinde. Bahsedilen sebep de değerli kardeşim, Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle bahsediyor bize. otuz gece vade verdi. Ona on gece dahi ilave etti. Böylece Rabbinin tayin ettiği vakit kırk gece buldu. Araf suresi yüz kırk ikinci ayet. Yine Abdurrezzak el-Musannef'inde diyor ki Yezid bin Ebi Ziyad'dan Mücahit'ten şöyle demektedir. Nakleder. Yılın diğer günleri yapılan ameller içinde Zilhicce'nin on gününde yapılan ameller daha faziletli amel yoktur. O günler Allah Azze ve Celle'nin Musa Aleyhisselam'a verdiği, vaat ettiği vadeyi tamam, tamamladığı günlerdir. Ve o günler değerli kardeşlerim, ayet-i kerimede otuz geceden onu da ilave etti, kırk gece tamamladı. Ve Musa Aleyhisselam'ın özellikle on gecenin Zilhicce ayını bahseder. Diğer bir nedeni değerli kardeşlerim, Zilhicce ayında ilk on günlerinin biri de hac aylarıdır. Hac ayları dengeli. Hac. O zaman haccılar özellikle Zilhicce ayındadır. Eyyâmen ma'dûdât. Belirli bir zamanda. Haccı belirli bir zamanda, belirli bir zaman ayların içinde ya da belirli bir zamanda yapın. O ay özellikle hac mevsimidir denilir. Neden hac mevsimi değerli kardeşlerim? Çünkü Zilhicce'nin ilk on gününün bir diğer fazileti Allah kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerdir. Bunu da ikinci bölümde bahsedeceğim. Ama haçla dedim ya, haçla alakalı. Neden eyyâm-ı ma'dudat der? Belli bir zamanda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerin bölümünde ne diyor? El haccul Arafa, belli bir gün. Arafat haccın yapılan şartlarından bir tanesi. Bu ayın içerisinde belli bir günde hac yapamazsan diğer on bir ayda sana hac sayılmıyor. Haccın özelliği bu ayın içindedir ve bu ayın içindeki haccın başlangıcı teşrik günleri onlara denir. Teşrik günleri belli bir günlerdir. Şimdi hacca gidenler şunu biliyor. Bir, Zilhicce sekiz, dokuz ve on numara. Zilhicce sekiz ihrama girir, girilir, niyet yapalım. Lebbeyk Allahümme umreten mutemeten illel hac diyor. Bunu yapıyor. Buyur ya Rabbi buyur. Umre ve hac yapmaya niyetlendik diyor. İhrama dalı dalı gidiyor Mina'ya. Ertesi günü hacca, özel bakın bunlara kısaca bahsediyorum ki hatırlattırayım size. Hacda o gün başlıyor hac. Zilhicce'nin sekizinci günü. dokuzuncu gün Arafa günü. Arafat'a gidiyor. Arafat dağları ve etrafında Bidayetül Arafat ve Nihayetül Arafat Araplarda. Başı ve sonun granitsa var. Oradan dışarı çıkarsa haccın sayılmaz.
Hani düşünün bunu. Peygamber Aleyhisselam dedi ki el-haccü Arafat, hacılık Arafat'ta. Bu da şartlardan, rükünlerden bir tanesidir. Üçüncü şey değerli kardeşlerim, Zilhicce'nin onuncu günü, Kurban Bayramı'nın birinci günü. Ve orada şeytanı sabahlayın taşlanıyor. Taş taşlanıyor. Yedi taştan büyük cemaat deniyor. Ve bunun dışısında diğer tavaful ifade. İfade tavafı, bu da hac tavafı deniliyor. Bu dört tane şartı oluşturduğu zaman içinde niyetle bunlar haccın farzları olanları, bunlar yerine getirirse haccın tamamlanır. İhramdan çıkman için kurban kesiliyor, kurban bekliyor kesiliyor vesaire diğer günlerde yapılıyor değerli kardeşim. Yani özellikle Zilhicce ayının içinde ne var? Haccılık var ve kurban var değerli kardeşlerim. İkinci hutbemizde devam edeceğiz. Berekallahu ve lekum fil Kur'an-ı Kerim. Nefani la ve yakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve lisâiril mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât festagfiruhu innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, diğer dediğim gibi kurbanla alakalı Zilhicce'nin ilk on günde bir diğeri de derinden Allah Azze ve Celle kendine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar. Üzerine belli günlerde Allah'ın ismini anılmanın, anılma, anılmalarını ibadet kılınmasıdır. Şimdi o belli bir günde. Şimdi değerli kardeşlerim, Kurban Bayramı'nın gününde kurban kesilmesi var. Kurban Bayramı dışında adak ve akikadır. Yani düşünün, adak ve akikadır. Ama Kurban Bayramı'nın, özellikle Kurban Bayramı'nda keseceği zaman Kurban Bayramı'nın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü ve dördüncü günü kurbanlar kesiliyor. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Hatta bazı şeyleri hatırlattıracağım. Allah Subhanahu ve Teala Hac suresi yirmi yedi yirmi sekizde diyor ki, İnsanlar arasında hacca ilan et. İnsanlar arasında hacca ilan et. Gerek yaya olarak, gerekse nice uzak yoldan gelen yorgun, argın develer üzerine kendine ait bir takım yararları yok iken görmelerini, görmeleri Allah'ın kendine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde Allah'ın ismini anmalarını kurban kesmeleri için sana Kabe'ye gelirler. Hac suresi yirmi yedi yirmi sekizinci ayette. Demek burada değerli kardeşlerim bir haccın ilan et, insanlar orada yaya gelsin, binek üzerine gelsinler, yorgun şeklinde bahsedilen. Ve ayrıca değerli kardeşlerim o günlerde Allah size verdiği rızıktan da kurbanlarınızı kesin. Kesirken de Allah'ın ismini anın diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bakın değerli kardeşlerim, kurban kesecek olan kardeşlerimiz.
Kurban niyetiyle olup kurban kesecek olan kardeşlerimiz çok dikkat etmesi gereken nokta. Bu bir. Hayvanla alakalı sadece demiyorum. Hayvanın özellikleri, bunları aktarmayacağım şimdi. Şöyle diyorum, Zilhicce ayı daldığı zaman sizler şunu yapmanız gerekiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı gibi. Zilhicce ayı daldığı zaman kişi bıyığını, saçını, tırnaklarını, etek tıraşı, avrat yerinden tüyleri almaması gerekiyor. Daldı mı o ayrı. Yani ne zaman? Soracaksınız ne zaman? Salı günü Zilhicce ayının, şey Zilkade ayının son günüdür. Salı günü gece tamamlanıyor. Ertesi gün Zilhicce ayı daldı. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde ne diyor bize? Zilhicce hilalini gördükten sonra biriniz kurban kesmek isterse kıllarını ve tırnaklarını kesmesin. Şimdi onun e, bunu Müslüman özellikle bilmesi gerekiyor. Zilhicce ayı daldı, niyeti varsa dediğim gibi saçı, tırnaklarını, ayaktan, elden tırnakları, etek tıraşı bunları ve sakalından bir şey koparıp saçından bir şey koparıp. Neden? Neden bunları Peygamber Aleyhisselam bahsetti? Hani düşünün, ihrama daldı. İhrama daldığı zaman neye yasak ise? Ne yasak ise ihramda aynen de kurban kesen için de onlar e, kurban Zilhicce ayında aldığı zaman onlar da ona yasak. Yani bu yasak grubuna dalmaktadır. Değerli kardeşlerim, peki Zilhicce ayında ne ameller işleyeceğiz? Ne amel yapacağız? Nereden başlayacağız? Peygamber Aleyhisselam nereden başladı? Değerli kardeşlerim, bir, özellikle oruçla alakalı. dokuz gün veya bir gün oruç. on bahsediliyor hadislerimde ama dokuz gündür. onuncu gün biliyoruz Kurban Bayramı'dır. Kurban Bayramı'nda oruç tutulmuyor. Bu birinci noktadır. Çünkü sevabı, ecri, mukafatı büyüktür. Arefe günüyle alakalı. İkinci değerli kardeşlerim, nafile ibadetleri devam edersek bu ayın içerisinde Zilhicce ayında da çoğaltmamız gerekiyor onda. Üç, Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ın kitabını okuyorsak devamlı, alıştırdıysak nefisimiz, nefisimizi, o zaman o ayın içerisinde de daha fazla okumamız gerekiyor. Ecri ve mukafatı büyük olduğu için.
Bunları yaptıktan sonra haramlardan diğer aylarda sakındığımız gibi burada daha fazla sakınmamız gerekiyor. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bu on günü bize değerini ve kıymetini bize bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Aleyhisselam da bu on günün değerini ve kıymetini bahsediyor. Fakat şunu anlamamız gerekiyor. Diğer günleri de de terk etmemiz gerekiyor amelleri. İşte biz de özen göstermemiz, önem vermemiz gerekiyor ki bu bizim salih amellerimize. Çünkü bize lazım olacak, salih amellerimize lazım olacak nedir? Amel defterimize bu salih ameller yazılsın. Eğer hakikaten o değeri ve kıymetini kaybedersek her şeyden mahrum olmuş gibiyiz. Allah Subhanahu ve Teala bizlere öncelikle başlasın, merhamet etsin bize. Allah Subhanahu ve Teala bu aylarda bize salih ameller nasip etsin inşallah. Allah Subhanahu ve Teala kalbimize imanı, ihlası ve zühdü yerleştirsin. Kalbimize her bir kötülüğü alsın. İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun ve aqimus salat.